Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Uzun zaman oldu video çekmiyordum arkadaşlar. Tabii ülkemizi ciddi manada üzen bir deprem hadisesi yaşadık. Maalesef 11 ilimizde büyük yıkım oldu. Çok sayıda insanımızı kaybettik. Onun için ülkemizin başı sağ olsun. Zarar gören tüm insanımıza da geçmiş olsun diyorum. Ondan sonra bizim buralarda bir de sel oldu arkadaşlar. Adıyaman Tut bölgesinde, Gölbaşı bölgesinde bir de sel oldu. Selde de Adıyaman'da, Tut tarafında, tabii şeyde de oldu, Urfa'da da oldu. Tut'ta 4 insanımızı kaybettik. Onlara da Allah rahmet eylesin. Yani video çekemedik şimdiye kadar. Bu sene işler de biraz gecikti işin açıkçası. Nasıl gecikti? Yağmur çok yağdığı için işlerin hepsi aşağı yukarı 15-20 gün geriye vurdu arkadaşlar. Ondan dolayı da iş yapamadığımız için biraz da bizim tembelliğimizden video çekemedik. Ondan dolayı kusura bakmayın. Bundan sonra peyderpey ufak tefek video çekip sizlerle paylaşacağız. İnşallah seyredersiniz, inşallah takip edersiniz arkadaşlar. Bugün ne çekeceğim? Bugün 3 yıllık aşılarımızı size göstermiş olacağım. Bu aşılar kendi biten aşılar arkadaşlar. Kendi biten anaçlara vurmuş olduğumuz aşılar. Onları sizlerle bir paylaşalım. Bakalım nedir ne değildir. Son gelişmeler nasıl, son durumlar nasıl beraberce bir bakmış olalım. Bu kömemiz eski bir köme ama arasında çok boşluk vardı. Mevcut çıkan sakızlar vardı anaç olarak. O sakızlara aşı vurduk ve aradaki boşluğu kapatmış olduk. Bir de diğer tarafta vardı. Arkadaşlar görüyorsunuz, birazdan yakından göstermiş olacağım. Onlara da aşı vurduk ve arayı kapattık. Gayet güzel bir köme oldu. Bunlar 3 yıllık aşılar arkadaşlar. Bir bakalım, yakından bakalım. Şimdi şurası sakızdı. Buradan aşıyı vurduk. Arkadaşlar arada boşluk olduğu için büyüdü. Şimdi kocaman arayı doldurmuş oldu. Hatta bunu vuralı bu 3 sene değil galiba arkadaşlar. Bunu sonradan vurduk. Bunun ikinci senesi diye biliyorum. Şunda karagöz göstermiş. Şurada bir yerde karagözümüz var. Karagöz göstermeye başlamış. Şu yan taraftakiler 3 yıllık arkadaşlar. Şu ön tarafta vurduğumuz bunlar tamamen karagöze dönmüş. Görüyorsunuz.
Birazdan aşı vurduğumuz noktayı da göstereceğim. Gayet güzel arkadaşlar. Pişkin. Bak kara gözleri görüyorsunuz. Güneş arkaya alalım. Daha net çıksın. Bunlar 3 yıllık aşı arkadaşlar. Yani ağacımızın sağ sol taraflarında boşluklar vardı. O boşluklarda çıkan sakızları ne yaptık? Değerlendirmiş olduk. Ve dolayısıyla yeni genç aşılar vurduk. Bunlara hiç dokunmadım arkadaşlar. Bunlarda budama yapmadım. Birazdan budama yaptıklarımı da göstereceğim. Aşıyı buradan attık. Büyüttük arkadaşlar. İşte şu an görüyorsunuz artık meyveye bindi. Diğer aşımız da burada. 3 sene içerisinde arkadaşlar görüyorsunuz. Yani hemen verime biniyor. Yeter ki yetişkin anacınız olsun. Yetişkin anacınız varsa aşıyı attığınız takdirde 3 senede verime geliyor arkadaşlar. Onun için varsa bahçenizin sağında solunda bu tür ağaçlar, bunları değerlendirebilirsiniz. Evet. Bir tanesi burada. Bu da 3 yıllık arkadaşlar. Görüyorsunuz kocaman bir köme oldu. Artık ağaç, bildiğimiz fıstık ağacı. Bakalım. Evet. Buradan da aşıcılarımız aşı kalemlerimizi almaya başlamışlar arkadaşlar. Ya alınacak tabii, aşı kalemi alınacak. Ama bilinçli bir şekilde alınacak. Yani ağacımızı, aşılarımızı topal etmeden alınması lazım. Yoksa diğer türlü sıkıntı olur. Bu işin ticaretini yapan arkadaşlar var. Yani ticaret için başkasının ağacı kesilmemeli bence. Kendi ağaçları varsa yine şuradan da alınmış. Buradan da alınmış arkadaşlar. Ticaret için başkasının ağacı kesilmemeli. Eğer kendi bahçeniz varsa, anaç bahçeniz, oradan kesebilirsiniz. Bunları budadım ben arkadaşlar. Bunları da budadığım için henüz karagöz göstermiyor. Gösterse de çok nadirattan, yani az. Budamadığımız ağaçlarda verime binme hızı daha hızlı, daha fazla arkadaşlar. Daha çabuk verime geliyor. Ama budadıklarımız genelde onlardan bir sene sonra falan verime biniyor. Onlar da neye çalışıyor tabii? Gövdeye çalışıyor, dala çalışıyor. Yani o da güzel bir şey. Niye? Çünkü ağaç taçlanıyor, büyüyor, serpiliyor. Ondan sonra verime biniyor. Yani gücünü toparladıktan sonra verime bindiği için aslında ağacın gelişimi daha sağlıklı oluyor arkadaşlar.
Aşı yerlerimiz belli. Görüyorsunuz. Artık kavramış. Aynı kalınlığa gelmiş anaçlar. Şurada tutmuştu, kurudu. Tekrar geri vurduk. Bir şeyler oldu bu dalda arkadaşlar. Sonra ikincisini vurduk vesaire. Burada öyle bir sıkıntımız oldu bu dalda. Ama diğer dallarda çok şükür o tür bir sıkıntımız olmadı. Evet. Yine burada şey var. Aşı yerimiz var arkadaşlar. Bu da gayet güzel gelişmiş. Aynı şekilde burada da var. Burada da var. Görüyorsunuz. Yani değişik dallara vurduk. Burada da arkadaşlar koşnil mi? Kabuklu bit mi? Buna uzmanlarımız ne diyor? Bu çok zararlı bir şey arkadaşlar. Bu kış uygulamasıyla geçen bir şey. Buradaki ağacın öz suyunu emiyor ve buralarını kurutuyor ağacın. Ondan sonra da ağaç yarım yüzlü oluyor. Bunun acil çözümüne bakmak lazım. Ya kazıyaraktan bakacağız ya da kış ilacı, kış yağı sıkacağız. Bunlar hava alamayacak. Oksijensiz kaldıkları için ölecekler. Bunların mücadelesi o şekilde oluyor arkadaşlar. Kışlık yağ sıkmak lazım. Ama o çok zararlı. Bunları tek tek sıyırmak lazım. Bunda ciddi manada var. Özellikle bu kolda. Onun icabına bakmak lazım. Gördüğümüz iyi oldu. Evet. 3 senelik aşılarımızdan bir tanesi bu. Yani bu çok güzel bir şey. Çünkü insanın emeği hemen karşılığını görüyor. Ağacın kökünün kuvvetli olması. Ondan sonra yetişkin olması aşının da hızlı gelişimini sağlıyor. Bu da bir diğer aşımız arkadaşlar. Bu da 3 senelik. Bunu da budadık. Bunda da varsa bile göz çok nadirdir, azdır. Tek tüktür. Bilmiyorum görebilir miyim, var mıdır yok mudur. Heh, burada bir tane var. Arkadaşlar görüyorsunuz. Başka da görebilir miyim bilmiyorum. Bunlar 3 yıllık aşılarımız. Ama seneye bu tamamen karagöz olur arkadaşlar. Bir sene sonra bu ciddi bir verime binmiş olur. Bu göstermiş olduğum ağaçlar. Bir tanesi de bu. Bir diğerini de takip eden arkadaşlar bilir. Şurada 3 kollu bir ağacımız var. Bunda budama uygulaması göstermiştik arkadaşlar. Budama uygulaması gösterdiğimiz ağacımızın son hali bu. Yani 3 ana dal üzerine kurguladığımız ağacımız bu. Bu da 3 yıllık aşı arkadaşlar. Artık kökler kalınlığını görüyorsunuz. Anacın kalınlığına ulaşmış durumda.
Yaklaşınca artık şey almıyor. Ekran almıyor arkadaşlar. Tabii bu küçük bahçemizden, ya 5 dönümlük bir bahçemiz var arkadaşlar. Oradaki bahçemizde kendi biten anaçlara vurmuş olduğumuz aşılar bunlar. Onları gösteriyorum. Bir tanesi de burada. Bu da yine kökü çok kuvvetli. Aşıyı çok hızlı büyüten ve şu an bunu da budamış oldum arkadaşlar. Budadığım ağaçlarda verim yok ama gelişimleri müthiş. Yani gelişimler çok güzel. 3 senelik ağaç diye, 3 senelik aşı diye bunlara kimse demez arkadaşlar. Gelişimleri çok güzel. Ama karagözler, özellikle budadığım ağaçlarda karagöz sayısı çok az. Ama önümüzdeki sene Allah nasip ederse bunlarda ciddi manada karagöz bekliyorum. Çünkü biz bunlar güçlensin, gelişimi hızlı olsun diye ilk 3 sene budamış olduk. Seneye budamayacağız. Verime bırakacağız ve mümkün olduğunca güzel bir verim bekliyoruz arkadaşlar. Şimdi bunlar artık ağaç formatında kocaman ağaçlar oldu. Bunlar artık verime bindiği takdirde her birinden zannedersem 3'er 5'er kilo ilk sene alırız diye tahmin ediyorum. Çünkü bildiğimiz ağaç arkadaşlar artık bunlar. Eğer varsa bahçenizin kıyısında, köşesinde varsa bu tür ağaçlarınız, bunları değerlendirin. Ekonomiye kazandırın arkadaşlar. Yani dikme de tabii güzel, ayrı mesele ama bunlar çok hızlı ekonomiye dönüş sağlıyor. Yani bir fıstığın normalde 3 senede ekonomiye dönmesi ya da getiri olarak getiri elde etmesi çok avantajlı bir şey. Dikmede şu an mevcut şartlarda 7-8 sene, belki 9 sene, belki 10 seneyi bulduğu zamanlar oluyor. Ama bu kendi bitenlerde arkadaşlar çok hızlı geri dönüşüm sağlıyor. Arkadaşlar sizlerle paylaşmış oldum. İzlerseniz, takip ederseniz, abone olursanız sevinirim. Yine videolarımızı atmış olacağız. Ben sizlerle buluştuğuma, görüştüğüme çok sevindim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Tekrardan görüşmek üzere.